Sıkıntı var mı?
İki tane tam tavuk döner, iki tane. Buyurun. Bir tane de yarım. Tamam.
Bugün Tokyo'ya giderken bir tane engelli arkadaşımıza denk geldim abi. Siparişimi verdim, arkadaşın herhalde şeyi, arabasının falan şey aküsü falan bitmişti abi, yolda kalmıştı. Gittim abiyle konuştum, dedim ki abi aküsü falan mı bitti? Evet dedi. Ben de dedim istersen seni bir motorun arkasına bağlayayım, bir iyilik yaptım dedim. Götüreyim seni Darüşşifa Hastanesi'ne kadar. Tamam dedi. İşte götürdüm abi yani. Çok büyük bir şey yapmadım ben. İstanbul'da bir ara motorla giderken abi bir tane yaşlı bir teyze karşıya geçiyordu. Baktım ki arabalardan dolayı geçemiyordu. Ben de motoru çektim sağa, teyzenin koluna girdim. Teyzeyi önce yolun tarafına geçirdim, öyle şey yaptım ben gittim. Sonra yoluma devam ettim. Yani ben normalde her zaman iyilik yapmayı seven insanım abi.
Tamam, peki.
Kışın çok sıkıntılı abi. İşte mesela kar falan yağdığı zaman, yerler kaygan olduğu zaman düşme ihtimalimiz çok. Mesela geçen gün kar yağdı vallahi nerede baksan 3-4 defa üst üste düştüm ben abi. Bir de Bursa bayağı soğuk abi. Motorda çok üşüyoruz abi. İşte ekmek parası abi, ne yapalım. Abim görüşürüz, kendine iyi bak.